YouTube kanalındaki takipçilerim. Bu akşam size küp küp doğranmış, iri küp küp doğranmış kabak tatlısı yaptım. Sizinle de paylaşmak istedim. Yarım kilo kabağa, küp küp doğranmış kabağa, 2,5 bardak toz şeker, 1 bardak da su koyup harlı ateşte pişirdim arkadaşlar. Onun sonrasında fokurdayarak bir 15 dakika 20 dakika pişirdim. Onun sonrasında kıstım. Kısık ateşte iyice pişmesini bekledim. Bekledikten sonra tekrar biraz daha hızlandırdım. Suyunu çektirip kabak tatlım pişmiş oldu arkadaşlar. Bunu ben size farklı bir şekilde sunacağım. Fındıkla, cevizle falan değil. Başka bir şeyle sunmak istiyorum arkadaşlar. Tahinle. Şimdi buradan alalım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Küp küp doğranmış kabaklarımı tencereden alıyorum ve tabağıma aktarıyorum. Evet, biraz daha alalım. Tekrar tabağımıza koyalım. Biraz daha alalım. Biz çok fazla kişi olmadığımız için az miktarda yaptım. Eğer siz fazla kişiyseniz evinizde daha fazla yapabilirsiniz. Mesela 1 kilo kabağı küp küp doğrayıp 4 bardak, 3 bardak, 3,5 bardak şeker koyup 1,5 bardak da su koyup pişirip kaynatıp iyice piştikten sonra çektirip kabak tatlınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben biraz daha koyuyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine tahin gezdiriyorum arkadaşlar. Tahin. İnanın o kadar güzel oluyor ki.
Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, tahinli kabak tatlısı. Ben büyük büyük doğramadım, küçük küçük, küp küp doğrayıp öyle yaptım kabak tatlısını. Daha hem sunumu güzel oluyor, hem bir çatalla böyle leblebi gibi <laughs> çok güzel. Ondan sonra yemesi çok kolay. Evet arkadaşlar, bu akşam da videomu sizle paylaşmak istedim. Dilerim yaparsınız, çok kolay. Bir deneyin. Zaten herkesin yaptığı kabak tatlısının bir ufacık farklı versiyonu arkadaşlar. Dilerim yaparsınız, beğenirsiniz. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir tarifte buluşmak, kavuşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Gülümsemeyi unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni gören arkadaşlarımız da abone olmayı unutmasınlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Gülümsemeyi asla ve asla unutmayın.